Evet arkadaşlar, bugün sporcu pilavı yapacağız. Şöyle iki yüz gram pirincimizi ayarladık. Yasemin pirinç kullanıyorum. Şimdi bunları ben bir yıkayacağım. Bu şekilde gösterelim. Hemen suyunu akıttıktan sonra biraz suda bekleteceğiz. Nişastası tamamen aksın diye.
Moments later.
Arkadaşlar şimdi pirincimiz demleniyor. Yani duruluyor. iki, yani iki yüz gram ortalama, bir bardaktan biraz fazla. Buraya da tamı tamına üç bardak su koydum. Biraz pirincin içine çekmesini seviyorum suyu. Arkadaşlar şimdi suyumuz kaynadı gördüğünüz gibi. Şimdi pirincimizi alalım hemen. Pirincimizi aldık bak. Şu şekilde döktün abi. Sporcu pirinci nasıl yapılır? Bak çok basit. Geldin buradan zeytinyağını ananı avradını aldın. Şöyle göz kararı. Yeter abi. Hemen temiz bir adet kaşığımızı çıkardık buradan. Geldin abi. Bak şu şekilde karıştırdın. Tamam. Şimdi birazdan finalde görüşürüz. Pirincin içine biraz pul biber attım. Şöyle bir bakıyoruz. Suyunu gayet güzel çekmiş. Bu pirinç tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sporcu pilavı bu şekilde yapılır. İzlediğiniz için teşekkürler.